Merhaba arkadaşlar, ben vatandaşlık öğretmeni Alper Hacı. Bu videomuz bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yürütmenin son videosu olacak ve önemli bir konu, yürütmenin düzenleyici işlemleri. Burada ağırlıklı olarak tabii ki Cumhurbaşkanlığı kararnamesini göreceğiz. Ama yürütmenin düzenleyici işlemleri deyince Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik ve normlar hiyerarşisinin en altına koyduğumuz adsız düzenleyici işlemler, genelge, genel emir, tamimler, sirküler, ismen bilin yeter. Ama ağırlıklı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve biraz yönetmelikle bunu bitireceğiz. Bir de tabii araya e, OHAL sıkıştıracağız, olağanüstü hal. Şimdi hemen başlayalım. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bir kere Cumhurbaşkanlığı kararnamesini soru kökünde gördüğünüzde olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi aklınıza gelecek. Çünkü hemen akabinde bir de olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesini ekleyeceğim ben. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olağan ve olağanüstü olarak ayrılıyor. Ama mantık olarak baktığımızda arkadaşlar soru bize Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diyorsa olağanüstü hal ya da olağanüstü dönem demediği sürece anlayacağımız normal dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olacak. Onunla başlayalım hemen. Şimdi anayasanın söylediği cümlelerle başlayalım slaytımızdaki. Cumhurbaşkanı yürütme yetkisine ilişkin konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilir. Bu kararnameyi tek başına çıkarır ve bu kararnamelerin yargısal denetimi e, Anayasa Mahkemesi'nde yapılır diyebiliriz mantık olarak baktığımızda. Devam edersek bu kararname ile ikinci cümlede kişi hakları ve ödevleriyle siyasi haklar ve ödevler düzenlenemez diyor. Yani Cumhurbaşkanı olağan dönemde çıkartacağı bu kararname ile sadece sosyal ve ekonomik hak ve ödevleri düzenler. Hatırlayın temel hak ve hürriyetler ayrımını üçe ayırdık. Kişi, sosyal ve siyasi. Kişi düzenlenemez, siyasi düzenlenemez, sadece sosyal ve ekonomik haklar düzenlenebilir. Yani bir soru size Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile aşağıdakilerden hangisi düzenlenebilir sorusunu soruyorsa cevap sosyal ve ekonomik hak ve ödevler olacaktır oradaki tasnifimiz. O da sosyal devlet mantığından cevaplanabiliyordu. Devam edelim. Kanunda açıkça düzenlenen konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılamaz. Kanunun muadili değildir, kanuna denk değildir. Zaten normlar hiyerarşisinde de bu kararnameyi kanunun altına koymuştuk. Kanuna aykırı olamaz. Kanunla düzenlenen konularda, kanunun açıkça düzenlediği konularda çıkartılamaz. E devamında da zaten aynısını söylüyor bakın. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile kanunlarda farklı hükümler bulunması halinde kanun hükümleri uygulanır diyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aynı konuda kanun çıkartması durumunda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hükümsüz hale gelir diyor. Hep bakın ne diyor? Kanunun üstünlüğünü vurgulayan bir durum. E zaten biz normlar hiyerarşisinde kanunun üstüne koyduk. E dolayısıyla baktığımızda bir soru ya da bir cümle size kanun mu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi mi derse siz kanunu tercih edeceksiniz. Çünkü kanundan altta yer alıyor normlar hiyerarşisinde. Cumhurbaşkanı kanunların uygulanmasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla yönetmelikler çıkarabilir. Kararnameler ve yönetmelikler, yönetmelikleri en son ekleyeceğim yine. Kararnameler ve Cumhurbaşkanı'nın çıkarttığı yönetmelikler resmi gazetede yayımlanır ve tarih belirtmediği sürece resmi gazetede yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Yani yürürlüğe girme şekli aynı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Cumhurbaşkanı'nın çıkarttığı yönetmeliğin. Tek fark kararnamenin yargısal denetimi Anayasa Mahkemesi'nde, yönetmeliklerin yargısal denetimi Danıştay'da yapılır. Bir önceki videomuzda da söylemiştik zaten. Olay, Cumhurbaşkanı olağan dönemlerde yürütme yetkisine ilişkin her konuda tek başına çıkarabilir. Yargısal denetimi Anayasa Mahkemesi'nde yapılır. Sadece sosyal haklar düzenlenebilir ve kanunla kıyasladığımızda kanunun altında yer alır. Hikayemiz budur. Gelelim hemen akabinde olağanüstü dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesine. Bakınız, olağanüstü dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi sadece o hal ilan edildiğinde, ki onu hemen akabinde konuşacağız. Olağanüstü hallerde Cumhurbaşkanı olağanüstü halin gerekli kıldığı konularda, çekirdek alan dışında her konuda olağanüstü dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilir. Dikkat! Yine tek başına yapıyor ama sadece olağanüstü dönemde ve o halin gerekli kıldığı konularda çıkartabiliyor. Ve dikkat etmemiz gereken bir konuda çekirdek alan dışında her konu. Çekirdek alan neydi? Yani çekirdek alan dışındaki tüm temel hak ve hürriyetleri düzenleyebilir. Çekirdek alan yaşam hakkı, maddi manevi bütünlük, masumiyet karinesi, din, vicdan, düşünce ve kanaat hürriyeti, suç ve cezaların geriye yürütülememesi gibi konulardı. Bunun dışında kişi hakları da olur, siyasi haklar da olur, sosyal haklar da olur. Ama normal dönemde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sadece sosyal haklar düzenlenebiliyordu. Dikkat dedik. Devam ettim. Bu kararnameler resmi gazetede yayımlanır ve yayımlandığı gün meclis onayına sunulur. Dikkat dikkat.
Olağan dönemdeki Cumhurbaşkanlığı kararnamesi meclis onayına sunulmaz. O hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayımlandığı gün meclis onayına sunulur. Bu ne demek? Yürürlüğe konulur ama meclis onayına gider. Meclis bunu değiştirebilir. Meclis bunu düzeltebilir. Hatta meclis bunu yürürlükten bile kaldırabilir. Yani meclis denetimine tabidir diyebiliriz. Ama olağan dönemde meclisle ilgili bir işimiz yok. Ha, bu yüzden de kanuna denk oluyor zaten. Devam ediyorum üçüncü cümleyle. Savaş ve mücbir sebepler meclisin toplanamaması durumları hariç olmak üzere olağanüstü hal sırasında çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri üç ay içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülür ve karara bağlanır. Aksi halde, yani üç ay içinde görüşülüp olumlu ya da olumsuz karara bağlanmaması durumunda çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri kendiliğinden yürürlükten kalkar. Yani o hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesini Cumhurbaşkanı tek başına çıkarır ama resmi gazetede yayımladığı gün meclis onayına sunar ve meclis üç ay içinde bunu görüşüp karara bağlar. Bağlamazsa da kararname hükümsüz hale gelir diyebiliriz. Ancak burada olağandan bir fark daha, olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargısal denetimi yapılamaz diyebiliriz. O zaman olağanla olağanüstüyü kıyasladığımızda olağanda farklar üzerinde durursak, olağanda sadece sosyal haklar düzenlenebilir. Olağanüstü de çekirdek alan dışında her konu düzenlenebilir. Olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kanunun altında yer alır normlar hiyerarşisinde. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi normlar hiyerarşisinde kanuna denktir. Yani olağanda kanuna müdahale edemiyor ama olağanüstü de kanunu değiştirebilir, kanunun düzenlediği bir konuda da çıkarılabilir, kanuna denktir. Olağan dönem meclis onayına sunulmaz. O hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi meclis onayına sunulur ve meclis denetiminden geçer. Olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi iken olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin yargısal denetimi yoktur. Bu noktalara dikkat etmeniz elzemdir. Diğer noktalar aynı. Cumhurbaşkanı tek başına yapar, resmi gazetede yayımlar, resmi gazetede yayımlandığı gün aksi belirtilmediği sürece yürürlüğe girer diyebiliriz. Farklılık budur. Ha, şimdi buradan atıf yapacağımız yer neresi oluyor bizim? Olağanüstü hal yönetimi olabiliyor. Şimdi olağanüstü hali de ilan eden Cumhurbaşkanı bu dönemde Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilen de o. Ama burada dikkat edeceğimiz, Cumhurbaşkanı O halle ilgili hocam ne soru çıkabilir? Şimdi bakın, iki slide var olağanüstü halle ilgili. Birinci slide, Cumhurbaşkanı hangi durumlar ortaya çıktığında o hali ilan edebilir? Şimdi bu durumları, sebepleri tek tek ezberlemenize gerek yok. Geçmiş yıl sorularına bakarsanız o hal ilan sebeplerinden biridir değildir, sıkı yönetim ilan sebeplerinden biridir değildir gibi sorular vardır. Ama iki bin on yedide sıkı yönetim kaldırıldığında sıkı yönetim ilan sebeplerinin hepsi o hal ilan sebeplerinin içine alındı. Ve sebeplerde artık karıştırabileceğimiz bir şey yok. Bütün sebepler o hal ilan sebebi. Ülkemizde tek olağanüstü rejim o hal, sebepler de hepsi o halin içinde. Yani sıkı yönetim gibi karıştırabileceğimiz bir başka durum yoktur. Ha, savaş ve seferberlik ilanı var. O da zaten meclise ait yetkilerdir diyebiliriz. O yüzden ülkemizde acayip bir şey olursa o hal ilan edebilir Cumhurbaşkanı. Acayip bir şeyden kastım eski sıkı yönetim sebepleri ya da o hal sebeplerinin hepsini alabiliriz. İşte efendim savaş, seferberlik, ayaklanma, savaşı gerektiren bir durumun baş göstermesi, vatana, cumhuriyete karşı ayaklanma, ülkeye, milletin bütün bölünmez bütünlüğüne dönük bir kalkışma, anayasal düzene dönük bir kalkışma, şiddet olayları, kamu düzeninin bozulması, tabii afet, tehlikeli salgın hastalık, ağır ekonomik bunalım, aklınıza gelebilecek her şey. Bugün bunları ezberlemeyin çünkü sebeplerden biridir değildir diye bir soru soramam. Karıştırabileceğim başka bir olağanüstü yönetim modeli olmadığı için mantık olarak buraya gelirim ben. Ama tabii o hal bu sebeplerden biri ya da birkaçıyla Cumhurbaşkanı ülkenin bir bölgesinde, birkaç bölgesinde ya da yurdun tamamında tek başına ilan edebilir. Sıkı yönetim zaten kalktı. Geriye kalan savaş ve seferberlik ilan etme yetkisi de mecliste daha önce söyledik. Bunu da karıştırmayın. Ha, bakın devam eden mesele bizim için önemli. Burası soru olabilir. Cumhurbaşkanı ilan edebilir. Yurdun tamamı bir veya birkaç bölgesinde. En fazla ne kadar süreyle ilan edebilir? Önemli. En fazla altı aylığına ilan edebilir. Ve olağanüstü hal ilan kararı verildiği gün resmi gazetede yayımlanır ve aynı gün meclis onayına sunulur. Heh, dikkat edeceğimiz bir şey. Cumhurbaşkanı en fazla altı aylığına ilan edebilir ama ilan kararı onayı meclise. Yani o hali kim ilan eder? Cumhurbaşkanı. Ne kadar süre? En fazla altı ay. Kimin onayına sunulur? Meclis. Burası işte soru kısmı olmuş oluyor. Diğer slayta baktığınızda da iki üç cümleyle destekliyor bu meseleyi ve diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde ise derhal toplantıya çağrılır. Meclis gerekli gördüğü takdirde olağanüstü halin süresini kısaltabilir, uzatabilir veya o hali kaldırabilir diyor. Yani ilan eden Cumhurbaşkanı ama onaylayan Meclis, aynı olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde olduğu gibi çıkaran Cumhurbaşkanı ama onaylayan meclis. Bu ayrım meclis ve Cumhurbaşkanı görevleri arasında dikkat etmemiz gereken bir ayrımdır. Devam ediyoruz. Cumhurbaşkanının talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi her defasında, yıldız atın bu cümleye, dört ayı geçmemek üzere süreyi uzatabilir. Savaş hallerinde bu süre dört aylık uzatma süresi aranmaz diyor. Yani en fazla altı aylığına ilan ettim, meclis onayına sundum. Durum devam ediyorsa Cumhurbaşkanı meclisten talep eder, meclis kararı ile her defasında dört aylığına uzatılabilir. Yani bir defada en fazla dört ay ama dört, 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 dört bunun tekrarı mümkün. Ülkemizde on yedi yılı bulan bölge ya da bölgeler vardır. Yani bize burada sorulacak soru en fazla ne kadar ilan edilebilir? altı ay. En fazla ne kadar uzatılabilir? dört ay. Ama kaç defa tekrarlanabilir? Sınır yok diyebiliriz. Savaş dönemlerinde de dört aylık uzatma süresi aranmaz. Yani Cumhurbaşkanı bir defa izin ister meclisten. Meclis izin verirse savaş bitene kadar. E zaten savaşı ilan eden, kaldıran da meclis olduğuna göre istediği zaman bu o hali de sonlandırmış oluyor diyebiliriz. İki tane notumuz var. Olağanüstü hallerde vatandaşlar için getirilecek para, mal ve çalışma yükümlülükleri Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle değil, kanunla düzenlenir. Kanunun altını çizin lütfen. Not, yasama görevine atıf, yabancı ülkeye asker gönderilmesi, savaş veya seferberlik ilanına meclis karar verir. Bunu unutmayın, karıştırmayın. O hal ilan etme yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir ama olağanüstü hali onaylama veya uzatma yetkisi meclise aittir. Tam olarak söylediğim şeyin özeti bu nottadır. Lütfen yıldız atınız. Olağanüstü halde yani sebeplerden ziyade kim ilan eder, kim onaylar, kim uzatır, kaç aylığına ilan edilir ya da kaç aylığına uzatılır meselesidir ve sonucunda da bu nottur. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bu şekilde. Yürütmenin düzenleyici işlemleriyle ilgili son olarak söyleyeceğimiz yönetmelik, bir başka slide yansıttığımızda yönetmelikle ilgili size söyleyebileceklerim. Yönetmelik ne diye çıkartılır? Normlar hiyerarşisinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin de altında yer alan bir kaynaktı. Orada ne söyledik? Yönetmelikler Cumhurbaşkanlığı kararnamesini ve kanunları açıklamak için Cumhurbaşkanı, bakanlıklar, ve kamu tüzel kişileri tarafından görev alanlarını düzenlemek için çıkartılır. Yani yürütmenin en geniş düzenleyici işlem türüdür. Cumhurbaşkanı çıkartır, her bakan kendi görev alanı için çıkarabilir ve her kamu tüzel kişisi, bütün belediyeler, bütün köyler, bütün üniversiteler, T R T, S G K, YÖK, efendim TÜBİTAK, devlet tiyatroları, devlet opera ve balesi hepsi kendi alanını düzenlemek adına kanunlara ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine aykırı olmamak kaydıyla bunların açıklamalarını yapmak için çıkarabilirler diyebiliriz. Mantığı buydu. Kim çıkarabilir ya da tanım yapıldığında ne maksatla çıkarabilir, bu iki cümleden çıkıyor. Ve hiçbir yönetmelik en geniş düzenleyici işlem olduğu için on binlerce yer yönetmelik çıkarttığı için yönetmelikler Cumhurbaşkanı onayına ya da imzasına gitmez. Zaten gitse bir de bunun için Cumhurbaşkanı seçmemiz lazım ki onları imzalasın. E bunun dışında yönetmelikler resmi gazetede yayımlanır mı? Diyor ki sadece ülke genelini ilgilendiren yönetmelikler resmi gazetede yayımlanır, bölgesel olanlar yayımlanmaz. Tebliğ ile, yani çeşitli yollardan duyurularak yürürlüğe girer. O zaman bakın buraya kadar söylediğimiz hemen her kaynak resmi gazetede yayımlanıyor. Kanun, anayasa değişikliği, milletler arası antlaşmalar, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, OHAL ilanı istisnasız yayımlanıyor. Tamamı resmi gazetede yayımlanmak zorunda olmayan tek kaynak yönetmelik, çünkü on binlerce yer çıkartıyor. Hepsini yayımlasak resmi gazete olur, resmi ansiklopedi. O yüzden ülke genelini ilgilendirenleri yayımlıyoruz, diğerlerini yayımlamıyoruz. Tamamı yayımlanır denemez, Cumhurbaşkanına gider denemez, Cumhurbaşkanı onayına gider ya da imzasına gider denemez. Buna dikkat edin. Aynı kalabalıklıktan dolayı yürütmenin en geniş düzenleyici işlemi olması hasebiyle yargısal denetimi hepsinin yapılır ama aynı yerde değil, ülke genelini ilgilendiren yönetmeliklerin yargısal denetimi Danıştay'da, bölgesel yönetmeliklerin yargısal denetimi idare mahkemelerinde. Yani tamamının yargısal denetimi Danıştay diyemeyiz ya da tamamının yargısal denetimi idare mahkemesi diyemeyiz. Ne diyebiliriz? Danıştay ya da idare mahkemelerinde yapılır. Ülke geneli bölgesel diye ayırırız. Tek bir şeyle ilgili net konuşabilirim. Yine daha önce de söylediğim gibi Cumhurbaşkanının çıkarttığı yönetmeliklerin tamamı resmi gazetede yayımlanır ve Cumhurbaşkanının çıkarttığı yönetmeliklerin tamamının yargısal denetimi Danıştay'da yapılır. Diğerleri Danıştay ve İdare Mahkemesi diye ayrılır. Bölgesel ve ülke geneli diye ayrılır. Ona göre yayımlanır ya da yayımlanmaz resmi gazetede, Danıştay'a ya da İdare Mahkemesi'ne taşınır diyebiliriz. Zaten son iki notumuzda bize hikayede en geniş düzenleyici işlem olduğunu, incelemeden ve Cumhurbaşkanı onayından geçmediğini söylüyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Yani burada çıkabilecek sorular yürütmenin düzenleyici işlemlerinin ne olduğu ya da e, yönetmelikle ilgili kim yapar, nasıl çıkarır ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin söylediğimiz detayları olabilir. Burada yürütme ile ilgili son bir slide göstereceğim size arkadaşlar. Çoğunu söyledik ama bir ek yapacağım sadece. Böylelikle yürütmeyi kapatacağım. Başkomutanlık ve Genelkurmay Başkanlığı diye anayasa madde yüz on yedide cümleler var. Bunların bazılarını biz konuştuk zaten. Mesela Başkomutanlık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi varlığından ayrılmaz ve Cumhurbaşkanı tarafından temsil olunur dedik. Ancak ve ekledik, milli güvenliğin sağlanmasından, silahlı kuvvetlerin yurt savunmasına hazırlanmasından meclise karşı Cumhurbaşkanı sorumludur dedik. Çok önemli laflar. Ve söylediğimiz bir meselede ne? Savaş dönemlerinde başkomutanlık yetkisini Genelkurmay Başkanı kullanır dedik. Ama burada ek yapacağım şey şudur arkadaşlar. Genelkurmay Başkanı'nı atayan Cumhurbaşkanı'dır. Ama Genelkurmay Başkanı kime bağlı sorumludur derse, yani ordunun silsilesine baktığımızda Başkomutan, Genelkurmay Başkanı, altında üç tane kuvvet komutanı var. Kara, hava ve deniz kuvvet komutanları. Silsile olarak. Burada hemen hemen bu atamaların hepsini Cumhurbaşkanı yapıyor. Ama Genelkurmay Başkanı kime bağlı ve sorumludur derse cevap Milli Savunma Bakanı olacak. Kuvvet komutanları, kara, hava, deniz kuvvet komutanları kime bağlı sorumludur derse cevap Milli Savunma Bakanı olacak. Buna dikkat edin. Bir de Jandarma Genel Komutanlığımız var. Onu katiyetle İçişleri Bakanlığı bünyesine atınız lütfen. Çünkü o iç güvenliğe girer. Bu milli güvenlik meselesidir. Tekrar ediyorum. Milli güvenliğin sağlanmasından, silahlı kuvvetlerin yurt savunmasına hazırlanmasından meclise karşı Cumhurbaşkanı sorumludur. Genelkurmay'ı Cumhurbaşkanı atar. Ama Genelkurmay ve Kuvvet Komutanlıkları Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı ve sorumludur diyorum ve yürütmenin sonuna geliyorum sevgili arkadaşlarım. Devam eden videolarda yargıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.